Herkese merhaba. Bugün sizlerle yanımda Çağan var. Konuş.
Konuşmayacağım. Sen devret.
Konuşmayacağım diye bu. Neyse arkadaşlar. Bugün Blade Ball'da Çağan'la vs atacağız. Beni yenecek ama olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bana da abone olsunlar.
O nasıl orada duruyor ben anlamadım.
Like atsınlar.
O uçuyor havada. Neyse.
Şimdi bak, ben bu adamı adam etmeyi biliyorum. Bu çocuk bana meydan okumuş. Eymen misin lan sen?
Aa, oyunum dondu. Bak videoda gözüküyor, oyun donuyor bende.
Yazık. Bak bak şu emoteye bak. Snowball emote.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kar atıyorum sana.
Bana niye kartopu atıyorsun?
Kartopu mu istiyorsun? Al onu da atarım bak.
Atma, bende bunlar var.
Sende normal dans var bu arada.
Sen kafayı nereden aldın? Kafanı çıkarıyordum bir ara, gördüm.
Kafa mı? Oo, o daha önceden şey kanka. Oyunun günlüklerinde verilen bir şey. Güzel. Arkadaşlar bu Eymen de.
Gel lan dibime gel.
Eymen niye güzel oynuyorsun bu kadar? Eymen aşırı güzel oynuyorsun.
Ya bak maşallah dedin.
Hayır gerçekten güzel oynadım bak.
Tam maşallah dedin 2 saniye yaşamıyor ya. Bak öldüm maşallah. Çok güzel oynuyorsun dedin, öldüm.
Ha. Yo.
Allah.
Yalan.
Arkadaşlar bu çocuğun maşallah dedi 2 dakika yaşamıyor ya. Skip al.
İyi oldu. Ne dedin, ne dedin?
Skip al dedim.
Bak bir daha küfür edersen seni valla.
Skip al dedim.
Ben de küfür ettim.
Skip skip, durdurma.
Tövbe estağfurullah, sus la.
Lan durdurma, skip.
Tamam tamam.
Aa bak.
Sen niye basmadın lan tuşa?
Konuşturma beni. Konuşturma beni.
Tamam
Oynuyorum, beni konuşturma.
o zaman. Tamam o zaman grip olacağız.
Ne alaka?
Aa bak sana kartopu atacağım. Aa Eymen Eymen. Ya atamadım.
Ne ya? Emoji yapma bana.
Yaparım.
Yapamaz.
Al bak yeri de yatarım.
Okulcu nasıl aldın? Nereden aldın?
Yılbaşı şeyinden aldım da. Ya zor. Alması çok çok zor. Canım benim.
Aa bak basmıyor ya.
Minnacım bak.
Hadi ben duracağım, yanıma gel yanıma. Ben gelince oyun kasıyor ben.
Beyler ya ben gelir. Baba. Burada ödül gelmesi yok daha, tamam. Bak şunlardan. Şundan aldım.
Bende yok o.
Tabii yok.
Niye yok?
Nedenlerinden birisi şu. Sen daha oyuna yeni başladığın için.
Ya eskiden beri oynamıyorum.
La benim kanalı da söylesene.
Ha arkadaşlar onu sabitleyeceğim. Şeye bakın. Neydi? Açık.
Aa ilk defa beni yendi bu arada.
İlk defa şey eve geldiğimde de yeni gel. Çağangil'deyim bu arada. Adı Çağan arkadaşım. Şey yapacağım arkadaşlar. Açıklamaya Çağan'ı şey yapacağım. Etiketleyeceğim. Oradan Çağan'ın kanalına da ulaşabilirsiniz.
Ben de seni etiketlerim. Kanka oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık işte.
Niye?
Hemen oyundan çık yalvarırım.
Niye lan? İşte çık. Niye?
Sus onu.
Oğlum arkadaşlıktan çıkar.
Hadi bay bay.
Allah. Göstereyim Çağan kanalını. Bu ne lan? Evet, Efes Patos gerçek.
Epes patos, epes patos.
Çağan'ın kanalı arkadaşlar bu. Kanalına girersek. Arkadaşlar adı Robloxçu _Cagan. Burada Roblox Çağan ne gözüküyor. İlk videosu abone olup like atar mısınız diye. Öyle abone olursanız sevinir kendisi. Sevinir misin lan?
Sevinirim.
Çok sevinir. Gir oyuna gir.
Ağlarım. En çok 1000 aboneye ulaşmak istiyorum.
1000 abone istiyormuş.
1000 abone.
Yapın lan şu çocuğu 1000 abone.
Zor kanka.
Yapın garibana 1000.
Lan niye?
Ya ben server açayım gelmez.
Ha doğru hakikaten. Bir tek beni. Ya da yok. Bu kız vallahi beni rahat bırakmayacak. Kanka ya YouTube izleyeceğim.
Oğlum benimkine giremez benimkine.
YouTube izleyeceğim ben.
Benimkine giremez.
Ya YouTube izleyeceğim.
Lan benim server...
Ya YouTube, YouTube, YouTube. Allah.
Ben bunun kafasını
Kanka bu arada bunları şey yapmanı severim.
vuracağım kafasını.
Anladın mı?
Çağan'la vs atacağız diye girdiğimiz oyundan Çağansız çıkıyoruz. Aga be.
Sana uzaylı diye bir şey kanıtlayayım mı?
Sus Çağan.
Uzaylı diye bir şeyin olduğunu.
Çağan sus.
Ya uzaylı diye bir...
Çağan sus Çağan.
Hayır.
Çağan sus Çağan.
Hayır.
Çağan.
Hayır.
Euzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim.
Al bak.
O ne ya?
Evrende yalnız olmayabiliriz.
Çağan ne izliyorsun? Enes Batur'un yayınını niye izledin sen?
Oğlum baktım öylesine ya. Allah Allah.
Lan niye Enes Batur'un yayınına girdin?
Her şey karışıyorsun ya. Sana mı soracağım? Al bak izle. Bak.
Allah Allah. Lan ne oluyor?
Bak ne?
Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Oyun mu donuyor arkadaşlar?
Uzayda gizemli keşif.
Ya bana ne? Bana ne ya? Aa.
Bilim insanları uzayın derinliklerinde esrarengiz bir cisim keşfetti.
Map, bu map kötü arkadaşlar.
Düzenli olarak radyo sinyalleri gönderiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Anam ne oluyor lan?
Acaba evrende yalnız
Onun sesi ta kendisi. Karaya gelmiş demek. Bir de arıyor, bir de soruyor. Hayırdır inşallah.
Kanka gerilim mi gerilim mi baksana.
Neler oynanıyor.
Gerilmiş şeyler hoşuna gider. La gerilmiş şeyler hoşuna gider.
Ya sus sus, video çekiyorum, sus bir. Şunun kafasına çıkacağım.
Ölünce gelen pişmanlık hissi. İnşallah ölürsün. Amin. Amin. <laughs>
Amin.
Sen şeyden gördün değil mi?
Amin.
Una. <laughs> Amin. Amin. Umut'tan.
Aa,
Aa ne oluyor? Dur bana geliyor. Aa yanlışlıkla bir de
bir şey olmadı.
bana gel.
Oo, Roblox Premium'u var kardeşimizin. Adatlar, adatlar. Bak bu bütün ben gerçekten bugün kodu konumdayım yani. Aman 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 aman. Aman.
Arkadaşlar bu arada 10.000 aboneye ulaştığımda soru cevap videosu çekeceğim.
Vay vay.
Yani soru soracaksanız bu videonun altına
Sana geleyim mi? Ya da buraya gel. Buraya gel soru cevap videosunda. Bize
sen bize gel, hepsi ben size geleceğim.
tamam gelmeye çalışırım.
10.000 aboneye ulaştığımızda şey yapacağım. Soru cevap videosu yapacağım. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz, cevap vereceğim. Ne oluyor? Konuştum öldüm. Ne Allah?
Arkadaşlar soru cevabı planlayacağına gitmiş.
Tamam alakayı.
Size dalmış. Dalı dalı havuza girmiş.
Ama bana şey verdiydi, bedava verdiydi.
Ne verdiydi? İşte ne verdiydi?
Bedava sandık verdiydi.
Açmışsındır sen onu.
Açmadım.
Açtın, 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 açtın.
Açmadım. Açmadım. Yo. Senin serverda...
Anıl bu videonu görürse
Hı.
ne yapar? Kıskanır. Şaka şaka.
Şu anda 8000'lerde aboneyim. Kaç abone kaldığını bilmiyorum. Şu anda hiç matematik yapamam.
Nasıl? Tabii. Ne
Uyandıran bir keşfin haberi var sırada. Avustralyalı bilim insanları uzayın derinliklerinde esrarengiz bir cisim keşfetti. 18 dakikada bir düzenli olarak radyo sinyalleri
Çağan niye haberleri izliyorsun?
İzlerim, sana mı soracağım?
gönderiyor. Herkesin aklına gelen şey aynı.
Bana soracaksın Çağan.
Acaba evrende yalnız olmadığımızın kanıtı bu gizemli cisimde saklı olabilir mi?
Aa bak. Çağan kız şunu.
Uzaylı gizemli keşif.
Çağan şunu kız.
Son keşfi bir kez daha uzaylılar var mı sorusunu akıllara getirdi.
Uzaylılar var mı?
Avustralyalı gökbilimciler Samanyolu galaksisini izlerken tam 4 dakikalı mesafede bir cisim fark etti.
Aa bana geliyor.
Ürkütücü özelliği her 18 dakikada bir radyo sinyalleri yaymasıydı.
Aa bak. Hep böyle oluyor ya. Koyuyorum çıkamıyorum üstüne ya. Bak. O ne Çağan dört dört ediyor.
Bazı uzmanlar keşfedilen cismin pulsar yani titreşen bir yıldız olduğundan şüpheleniyor.
Ya bastım bak.
Ancak döngüsel frekans bu tahminle çelişiyor.
Sinirlendim. Çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım.
İnanılmaz derecede parlak cisim nötron yıldızı veya bir yıldız kalıntısı da olabilir.
Çıldıracağım şimdi. Biraz kaldı.
Uzmanlar acaba evrende yalnız değil miyiz tartışmasını tetiklemekten çekinse de UFO avcıları uzaylılar ihtimaliyle birleşiyor.
Uzaylı gelince ne yaparsın kanka?
Kafasına ulti atarım.
Oğlum hayır lan. Ha, kaseden mi?
Süt işini mi açacaksın?
Ha, süt atacağım Çağan. Ne yapayım lan, deyip üstüne süt dökeceğim.
Kanka süt işinin yalnız iş.
Hatta cici bebe atacağım. Allah.
O daha iyi olur vallahi.
Cici bebeli süt atacağım kafasına.
Vallahi aşırı iyi. Benden böyle akıllı çıktı.
Abi çekemiyorum, gücümü ver. Abi çekemiyorum, gücümü ver.
Oha 3 kişi yorum yapmış. Yok. Niye 3 yorum var o zaman?
Dudut dut dudut dut dut.
Daha bir abonem var benim.
Bak işte şimdi sus Çağan. Arkadaşlar şu bak ağlıyor bakın. Garibana 1000 abone yapabilir misin? Ne verdi lan?
Daha yeni aboneye ulaştım. Daha bir abonem var.
O da benim.
Şaka mı bu? Hani böyle kızlar şey.
Vurmadı lan.
Arkadaşlar umarım.
Ya ben sinirlendim çıkıyorum ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Sus.
Eğer bu videoyu bizim sınıftaki kızlar izliyorsa hepsinin ben ağzına öğrensinler bunu. Pis kızlar, kötü kızlar, şerefsizler. Doğru bir şey dedi.
Kafadan sıyrık.
Ne?
<laughs> Bir şey dedim. Kafası güzel dedim. Kafası güzel dedim.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey demedin.
Kafası güzel dedim. Aa ve sırtım. Aa.
Arkadaşlar şimdi bak, ben şöyle diyeyim ki ben insanları güldürmeyi seven birisi olduğum için salak salak hareketler yapmıyorum.
Tam öyle.
İnsanları güldürmeyi seviyorum.
Tam gülmüyorlar sana. Mal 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 mısın diyorlar sadece. Gülmüyorlar. Ben gülmüyorum mesela. Bu şey yapıyor. Kapıdan gelirken bana sanki şey var ya, durun şimdi koyacağım videoya, koyarım.
Ashley! Look at me.
Evet, izlediyseniz şimdi böyle hareketler yapıyor. Ben bunun evine geldiğim zaman kapının önünde zil, hangi zil diye unuttum, onu düşünüyorum. Sonra bir baktım kapıdan ayak sesleri geliyor. Çağan işte az önce izlediğiniz videodaki gibi yapa yapa geliyor ya. Neyse, Çağan yüzünden video uzadı. Çağan sayesinde. Videoyu beğenmeyip like atmayı unutmayın tekrardan. Hepinize seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.